Merhaba arkadaşlar. Bugün size Molled marka magnet aydınlatma armatürlerinin ufak bir tanıtımını yapacağız. Magnet armatürlerimizde 3 çeşit rayımız mevcuttur. Trimlex, sıva altı yaylı model ve sıva üstü modellerimiz. Alçıpan tavanlarımızda şekilde gördüğünüz gibi kare, dikdörtgen veya farklı modellerle tasarlayıp döşemelerini yaptırabilirsiniz. Şu anda videoda gördüğünüz dikdörtgen modelimiz Trimlex dediğimiz magnet ray olarak geçmektedir. Bir de sıvı altı yaylı model dediğimiz ürünümüz. Sağ ve sol taraflarında 8'er milim çıkıntı kulakları vardır. Bu da sıvı üstü magnet armatürümüz. Her türlü yüzeye direkt ray içerisinden vidalama sistemiyle montaj yaptırabilirsiniz. Armatürlerimizin L dönüşleri duvar dönüş, bir de tavandan dirsek dönüşü mevcuttur. Bu da sıvı üstü dönüşümüz. Sıvı üstü ve sıvı altı trimlex raylarda dönüşlerin içerisinde kullanılan esnek bağlantı L dönüşümüz. Her köşede kullanılması gerekmektedir. Birleştirme aparatlarımızı da şöyle videomuzu yakınlaştıralım. Şekilde gördüğünüz gibi birleştirme aparatı da bu şekilde direkt rayın içerisine entegre edilmektedir. L dönüşümüzü bir daha gösteriyorum. Bu şekilde L'nin içine takabiliyorsunuz. Şebeke hattından gelen 220 volt elektriğimizi 48 volt ile çalışan magnet armatürlerimizin driverları rayların başlangıç yerlerine ya da projenizdeki şekillere göre değişebilir. Şöyle yakınlaştırıyorum. Rayla sıfır olacak şekilde 48 volt akımı armatürlere sağlamaktadır. Ray spot, lineer magnet, mercekli magnet birçok çeşitleri mevcuttur. Şöyle resimlerde gösterdiğim modeldir.